Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'a Rico ile kupa kasmaya çalışacağız. Tekesle hesaplaşma oynayacağız. Yani şu anda 1022 kupaya kadar geldik. Bundan sonrasında hem video alalım dedim, hem şuradan tekli hesaplaşmanın ilk maçıyla başlayalım arkadaşlar. Bundan bir önceki videom vardı, sandık açılımlı artı yeni kahramanlar falan açtığımız, onu da izlerseniz güzel olur. Hemen sen karşıma öldün herhalde. Ama yine de bilmiyorum tabi. İyi kaçıyorsun da güzel. Sen bir geber. Tamam. Sen zaten çoktan hak etmiştin oraya kadar yaşadığın bile. Hani suçtu resmin yani. Şekiller falan, gülücükler mülücükler, mokoko. Çat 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 çat. Abi vur şuna da bir tane. Tamam. Efsane oldu. İşte ben Rico'nun sektirme özelliğini acayip seviyorum. Ah, onu da alırmış aslında. Tamam kardeşlerim, El Primo'muz var bir tane orada. Şurada bir Jack'le şey karıştı ortalık. Hop tamam. Sen de gel kardeşim El Primo. Kaçmana gerek yok zaten. Zaten tek gerisi maksimum. Aa, ben şey yapmıştım orada zannetmiştim de aşağı gitmiş. Yani nereye kaçabileceğin ki benim anlamadım. Tamam geber hadi. Geber. Sanırsam bunlar yeni kupa kastığım için ismi de yok. Belki bot, hani oyun yani ilk kupalarda maç kaybetmeyeyim diye de verim. Bilmiyorum. Hemen buradan ilk maçımızda birinciliğimizi aldık. Sonraki maçımıza geçelim. Bazen fail yediğim de oluyor arkadaşlar. Yani daha oyuna 1,5 gün falan oldu. Hemen hızlıca kupamızı kastık. 1000 yaptık ama oyunu biraz biraz bildiğimiz için bunlar. Şurada bir tane de Rosa olması lazım. Kardeşim o sandık benim hakkımdı be. Sen bir öl. Sen kardeşim ölmeyi hak ettin. Sen de ölmeyi hak ettin. Orada bir Jolting var. Kardeşim sen neredesindir? Oradasındır. Tahminim güzel. Yani iyi yere özellik attık. Orada bir tane Kelly'ydi ismi. Tamam hatırladım. Charlie Carly. Kelly'yi de aldık. 8 tane yükümüz birikti arkadaşlar. Hemen buradan şöyle ortaya doğru gidelim ama zaten 3 kişi kalmış. Biri de biziz. Sandık var üstü. Niye alınmamış? Buralarda birileri olma ihtimali pek zannetmiyorum daha bu yani kupalarda ve seviyelerde. Aşağıda da mı var? Yok. Hani nerede bunlar?
Yavaştan. Darli burada. El Primo ile onlar kapışıyor. Kardeşim sen beni öldürebilirsin yani. 6 tane yüküm var ama canım fazlaydı. Bunu da aldık arkadaşlar. İkinci maçımızda da yani artı 10 bir kupa da aldık. Hemen üçüncü maçımıza devam edelim. Üçüncü maçımıza da geçtik. Arkadaşlar oyunun sesini açmıyorum. Yani açtığım önceki videomda biraz çok fazla ses çıkmış yani ama da onda belki ses 1 ya da 2 tık olması lazım. Ondan biraz böyle oldu sanırsam. Kardeşim ölecek misin? Seni de öldürdük, güzel oldu. Aman diyelim. Kardeşim sen de bir geberir misin? Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hemen şuradan bir canımızı fulleyelim. Ortaya doğru ilerleyeceğim. Çünkü ortada 4 tane falan sandık var. 4 tane. Hemen şuradan bir tanesini alalım hızlıca. İkinciyi de aldık. Arkadaş yani çok da canımızın dolması önemli değil. Çünkü hızlıca sandık ne kadar fazla alsak hasarımız artacak zaten otomatik olarak. Onun için yani yaklaşan adamların tek yeme ihtimali fazla. 10 tanemiz oldu. 11.'yi de aldık. Geriye 3 kişi kaldı. Şunu da alalım. Kardeşim sana bir ulti atacağım. Sen direkt çık. Kim kaldı? Son bir kişimiz var. O da burada. Kim var? Rosa. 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 Yani bak bu ilk geldiğinde çok efsane bir şeydi arkadaşlar. Yani bu arada bunun ilk geldiği günü şey yapıyorum, hatırlıyorum yani. Hatta oyuna ilk gelen kahraman mıydı? Yok pardon. İlk sanırsam Genie gelmişti bu gene. Sanırsam o gelmişti ilk. Ya da yani ilk Rosa sonra bu gelmişti yani. Daha biz aktif oynuyorduk yani ilk çıktığında. Yani bak Shelly'nin falan üstü vardı benim hesabımda. Hani yani bak ilk kayıt olanlara verdiği üstü falan vardı bende. Shelly sen bir ölecek misin? Eyvallah. Bunu da öldürdük. Burada Jessie var. Jessie'yi bir şamarlayalım hemen. Tamam. Jessie de gitti. Ultimizle tek atıyoruz zaten. Şurada bir kapışma var. Olmazsa buraya bir olay müdahale edelim. Hop sen bir ölecek misin kardeşim? Şey yemiyorsun resmen hasar. Hı, çok güzel. Arkadaşlar hemen hesaplaşmaya kaldık. Ortada yani 9, 10, 11, 12, 13 yani bayağı bir sandık alacağız buradan bugün.
12, 13. aldık. Buradan 14'ü alırız. Ya direkt olmazsa geçsin bitirek bu ya. Yani bunlar beklemenin anlamı yok. 4 maçımız mı oldu? 5 maçımız mı? Üst üste zaferler güzel oluyor. Hemen şuradan yeni bir maç daha atalım hızlıca. 48 sanırsam 4 maçtır alıyoruz. Yani hepsinde artı 10 aldık. Bakalım 5. maçımız nasıl olacak. Yanımızda kim verdi? Bull verdi. Bull zannetmiyorum bir şey yapamaz yani. Geçmedi, yaklaşmadı müddetçe bana bir şey yapacağını da zannetmiyorum. Hemen buradan bir sandık daha alalım. Şuradan olmazsa ortaya bir hasar gerek yok. Vazgeçtim. Hemen şuraya alalım. Bunlar da alak. Yani bizdeki yükün fazlalığı bizim için daha iyi olacak. Kardeşim onu ben alsam güzel olacaktı. Yaptığın ayıp oldu, bizi kaybettin. Kendin de öldün yani. Değer miydi? Değmezdi ama diyor. O da yani ben kardeşim hesaplaşmaya kalmayak ya bu kadar hızlı. Bu ne yani? Bu kadar da hızlı olmaz yani. Hemen 7. de 5. maçta da artı 10 aldık. Millet kendi kendine oynuyor. Bizi bırakıyorlar resmen ve bu arada 14'te öyle oldu. Hemen şuradan yeni bir maçla devam edelim. Tek hesaplaşma. Ev saatçi kendi kaderini belirliyor. Buradan sanırsam bu seferki maç biraz bayağı sakat geçecek gibi gözüküyor. Tam köşe biraz sakat ya. Aynen bak üstünde bir yeni bir Rico var. Kardeşim seninle çatışmak isterim ama ben yani daha çok sandık alma taraftarıyım ama yine de sen bilirsin. Savaşak dersen de savaşırız. Ama kanayan da ölen de biz olmayız yani. Dayımın oğlu. Aa, Rosa Rosa git tamam. Tamam tamam. Tamam. Vazgeçtim. Abi Allah'tan oyun bilmiyordu. Yoksa iyi bir fail yiyecektik yani. Bull falan çok acayip hasar vurdu. Sen de öldü artık. Yani seninle de bir kurtulalım yani kral. Tamam. Çok yaklaşma bana sen. Hemen şuradan canımızı bin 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 hemen fullleyelim. Sen de öldün bir şey değil mi yani? Oradan bittin tamam. Ultim var. Onu ultiyle hemen alacağımı düşünüyorum. Şuradan çat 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 bir tane de ulti tamam. 5-6. maçımızda da hemen artı 10 kupamızı daha aldık. Arkadaşlar son bir maç daha atacağım ve videoyu burada bitirmeyi planlıyorum. Hemen şuradan bir tane daha atalım maçımızı. Bayağı iyi oynadık. Yani son maçımız biraz tehlikeli geçti zaten. Yapmıştım, hissetmiştim yani. Çünkü yani biraz yersel anlamdaki konumda hiç başlamayı sevmiyordum. Oradan biraz öyle oldu. Hemen şunu da alalım.
Mermileri de olsun. Şurada kim var? Bul var. Bul'u öldürebilir miyiz ki? Öldür. Tamam. Abi tamam. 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 Canımız fullensin. Orada bir Jack'le karşılaşsın. Kardeşim yani seninle de hesaplaşmaya kalmamız bilmiyorum. Canım bir yani bir özellikle de. Evet arkadaşlar, 6 7'de 7 yaptık sanırsam. Bayağı iyi oynadık. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Yani bu videomuz da böyle geçti. Bu arada videomuza beğeni atarsanız çok sevinirim arkadaşlar ve bu arada kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Yeni bir videoda görüşmek üzere.